Eylül'ün halkı Eylül'le buluşmaya gidiyorum. Bakalım nasıl geçecek. Heyecanlı, çok güzel aktivitelerimiz var yapacak. Şimdi Eylül'ün yanına gidiyorum. Bye bye. Eylül bana tatlı getirdi.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Berra tatlımı tadacak.
Vay vay.
Tatlım tatlımı tadacak. Bunları açmam lazım önce.
Oy.
Başakşehir'den gelirken dışarı çıkmış olabilir.
Bence çıkmamış. Hala düzgün gözüküyor.
Bunu yiyince anlayacaksınız. Ben yorum yapmayacağım. Ben yaptığım için.
Uy, uy, uy.
Bekle hemen kaşığını da açıyorum. Kamerayı bana ver istersen.
Sunum desen var arkadaşlar. Sunum desen var.
Abi tabii çok uğraştım bu arada.
Bismillahirrahmanirrahim. Eylül'ün zaten bir şey kötü yapmasına imkan yok.
Evet.
Ama hadi yiyelim.
E, iyi yorum yapmak zorunda değilsin bu arada. Değilsin bu arada.
Arkadaşlar. Ben çok güzel olmuş abi. Hem magnolia gibi hem çikolatalı en sevdiklerim. Hem de hafif bir tatlı.
Evet. Ben yorum yapmayacağım kendim yaptığım için.
Cidden çok güzel. Arkadaşlar kurabiyesiyle, muhallebisiyle, çikolatasıyla çok uyumlu ve en önemlisi hafif bir tatlı, çok güzel.
Evet. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık Eylül.
Amin.
Amin.
<laughs> Afiyet olsun cümlemizi. Evet arkadaşlar. Biz iki saattir şu oyunu oynuyoruz <laughs> ve tüm enerjimizi kaybettik.
Yaprak yolundan kopmuş sonbahar sadece bahane.
Sorsalar sebeplermiş. Çok yoruldum ya. Oyun çok yoruyor.
Evet, bu oyunda gülerken yoruluyoruz.
Evet.
<laughs> Ee, konuşamam. Gelme istemem, bırak öyle. Yarım kalsın, gelmek istemem.
Ufak bilgi aktarımı ve oyun sonucu. Bu arada dedikodu değildi bence.
Yok. Bendeki şey.
Eminlik.
Bu arada arkadaşlar o gün e, bir arkadaşımla deneyip beğendiğim gözlüğü aldım. Ay.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben çok beğendim.
Oldu mu sence?
Piyasa. Artık şunu yapmamaya karar verdim bu arada.
Sonbahar sadece bahaneymiş.
Sorsalar sebep neymiş? Sen de bütün sebepler yalan.
Gelmek istemem, bırak öyle.
Berra bir taksana gözlüğü.
Ay, bu gözlüğüm de yanımda.
Berra o gözlüğü takınca Beral o kadar farklı bir iki karaktere dönüşüyoruz ki.
Evet, mesela
Bak hani bir şu Berra o kadar farklıyız ki şu an mesela.
şu an şeye benziyorum. Range Rover altında e, işte çocuğunun kreşini almaya giden anne.
Efekan oğlum.
Batucan, Batucan.
Oğlum zıplama.
Oha.
Ama bak bir de mesela bu gözlüğüm de güzel. Bu gözlüğümü de seviyorum.
Bu da çok güzel.
Çok bu da güzel. Ben ikisi de aynı şeyli.
Evet, ikisi de benziyor biraz.
Sadece desenleri aynı. Ama bu da mavi camlı.
Ama olsun kanka, evet.
Bu da mavi camlı.
Mesela ikisini de aynı renklerle giyinirsin.
Aynı gözlüğün farklı şeyini almışım resmen.
Evet.
Gelme istemem. Neyse ama sen yakıştı diyorsan takarım.
Kanka tabii ki yakışır.
Arkadakileri çekiyorum.
Allah cezanı.
Dur soralım mı?
İnşallah yanlış anlama.
YouTube kanalına koyacağız.
Yok kanka ya. Ne soracağım?
Ne soracağım?
<laughs> Sanki kaç kişi Allah cezanı abi de baktı.
Ben sorayım, ben sorayım.
Hayır kanka sakın sorma.
Sohbet etmek istiyorum.
Hayır kanka. Yusuf kanalına koyacağız ne demek? <laughs> Hayır kanka.
Sohbet etmek için koyayım mı? Sorayım, soracağım.
Hayır kanka. Hayır. Böyle bir şey sorarsan burayı terk ederim.
Soracağım. Evet, soracağım.
Terk ederim. Vallahi terk ederim burayı. Vallahi <laughs> kanka vallahi terk ederim burayı.
Soracağım.
Bak gerçek.
<laughs> Eylül şu an elimi sıkıyor.
<laughs> Kavga çıkar. Kavga çıkar. Rezillik. Git başka bir şey mi soracak?
Ne soracağım abi?
Ne bileyim.
Daha demin çektik onu.
Korkunçsun Berra. Öyle bir şey sorsan gerçek bir daha buluşmuyorum. <laughs>
Ama şimdi gördü adam onu çekmedi.
Ya ben seni çektim. Allah'ım ya.
Soralım ya.
Hayır.
Eylül tamam sen git tuvalete, ben o zaman sorayım.
Hayır.
<laughs> Abi çıktı.
Estağfurullah.
Gelmek istemem. Evet, ikimizin de aynı anda çıkması imkansız.
Uykum geldi ya.
Benim de biliyor musun?
İnsanın güvenli olduğunu hissettiği yerlerde uykusu gelirmiş.
Cidden böyle oldu. Tamam.
Evet arkadaşlar. Snaps ay var ya.
Ah, bir şey söyleyeyim mi? Sen bir dur. Şimdi Eylül'le modunla oynadık. Eylül şu an gözlemesini yiyor.
Evet.
Evet. <laughs> Evet, onaylama. <laughs>
Bırak öyle yarım kalsın, gelme istemem. Gözlerinde gördüm aşkı, gelmek istemem. Öldüğümde mezarıma gelme istemem.